Herkese merhaba, ben Gurbet, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamsili pilav tarifim var. 3 su bardağı baldo pirinci sıcak suyla ıslatalım, bekletelim. Pilavımda 1 kilo hamsi kullanacağım. Önce hamsi kılçığı nasıl temizlenir onu göstermiş olayım. Hamsi kılçığını temizlemek göründüğü kadar zor değil. Yalnızca bu tekniğe dikkat ederseniz çok daha rahat yapabilirsiniz. Sağ elinizle hamsinin ucunu, yani kafa kısmını sıkıca tutup kılçığı çekmeye çalışın. Bu kadar. Temizlemiş olduğumuz hamsilerimizi suyun içine atalım. Beklesin, kanını falan akıtsın. Temizlenmiş hamsilerimizi yıkayıp bekletelim. Şimdi iç pilavını hazırlayalım. Tavamıza zeytinyağı alıp 2 yemek kaşığı dolmalık fıstık ekleyelim. Pembeleşinceye kadar kavuralım. Yemeklik doğranmış bir tane kuru soğanı ekleyelim. Soteleyelim. Önceden ıslatmış olduğumuz pirincimizi süzdürüp ekleyelim ve ara ara karıştırarak kavuralım. Şeffaf renk alıncaya kadar kavurmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Baharat olarak 1 yemek kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz biber ve 1 çay kaşığı yenibahar ekleyip karıştıralım. 3 su bardağı sıcak su ekleyelim, karıştıralım. Kapağını kapatıp biraz dinlendirelim. Çok fazla su eklemeye gerek yok çünkü pilavımız, yani iç pilavımız hamsi ile fırında da pişecek. Son olarak 3 yemek kaşığı suda bekletilmiş, yani ıslatılmış, süzdürülmüş kuş üzümü ekleyelim. İç pilavımız hazır. Çok nefis, harika bir pilav oldu. Bu pilavı başka içlerde de kullanabilirsiniz. Zeytinyağlı dolmadan içli tavuğa kadar kullanabilirsiniz. Evet, hamsilerimiz yıkandı, hazırlandı. Pilavımız hazır. Sıra hamsimizi dizmeye geldi. Ben tart kalıbı kullandım ama siz daha fazla ölçülerle yapacaksanız borcam veya büyük fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Öncelikle kalıbımı tereyağıyla güzelce yağladım. Hamsinin kılçığı ortaya gelecek şekilde dizelim. İç pilavımızı dökelim.
İç pilavını düzeltelim. Hamsileri kenarlara doğru sarkıtmıştık. Onu içe doğru kapatalım. Tekrar geriye kalan hamsilerimizle üzerine kapatalım. Hamsili pilavı 8 yıl önce yapmıştım. İlk yaparken biraz çekinmiştim açıkçası. Acaba nasıl olacak hamsiyle pilavın birleşimi? Ama yapıp yedikten sonra gerçekten çok beğendim. Harika bir tarif. Hamsi ile pilav oldukça uyumlu bir ikili oluyor. Yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle kaçırmayın derim. Bütün tariflerimi paylaşıp hatta defalarca deneyip memnun kaldıysam sizlerle paylaşıyorum. Onun için gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Son olarak bir fırça yardımıyla hamsilerin üzerine zeytinyağı sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirelim.
Hamsileri daha kızarmış seviyorsanız pişirme süresini biraz daha uzatabilirsiniz.
Hamsili pilavımız pişti. Bir 5-10 dakika dinlendirip sonra ters çevirelim servis tabağına. Hamsili pilavımız pişti. Şimdi servisine geçelim. Ailecek hamsili pilavı çok seviyoruz. Yılda 1-2 defa yapmaya çalışıyorum. Tam not alan hamsili pilavım sizlere tavsiyemdir. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.